Evet arkadaşlar, sahilde yüzerken, Antalya Konyaaltı sahilinde yüzerken bir odun parçasının üzerinde bir yengeç buldum. Odun parçasıyla <laughs> beraber suyun üzerinde gidiyordu. Yavru bir yengeç, deniz yengeci. Çok ilginç. Evet. Odun parçasına tutunmuş. Evet, yavru bir yengeç. Birazdan tekrar denize salacağım. Yüzsün. <clears throat> Annesinin yanına gitsin. Evet. Bak saklanıyor bak. <laughs> Bu nasıl bir odun parçasıymış böyle? Arka, altına saklanıyor. Değişik değil mi? Değişik bir şey. İyice yakından çekelim.